Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere lezzetine tam not vereceğiniz beş kaşık tatlısı paylaşacağım. Yumuşaklığıyla ve kıvamıyla herkesten tam not alacaksınız ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabımıza üç adet yumurta, beş yemek kaşığı toz şekerimizi aldıktan sonra beyazlaşıp köpük köpük olana kadar mikser yardımıyla çırpalım. Ve yumurta ve şekerimiz köpük köpük olduktan sonra beş yemek kaşığı süt, beş yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edip karıştırma işlemine devam edelim. beş yemek kaşığı un, beş yemek kaşığı irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya döktükten sonra tekrardan karıştırma işlemine devam ediyoruz. Bu arada ölçüler tamdır, sakın eksik gelir diye ölçüleri arttırmayın. Kek hamurunuz ne kadar yumuşak ve akışkan olursa o kadar güzel sonuçlar elde edersiniz. O yüzden un ilavesi, irmik ilavesi yapmayın. Kekimiz için kullanacağımız borcamımızı bir yemek kaşığı sıvı yağ ile fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde yağlayalım. Ardından hamurumuzu güzel bir şekilde dökelim. Kekim için borcam ölçüm yirmi altı santim yuvarlak borcam kullandım. Hamurumuzu kaba aktardıktan sonra yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde kürdan testiyle pişirelim.
Kekimiz fırında pişerken şerbetini hazırlıyoruz. üç su bardağı ılık süte bir su bardağı toz şekerimizi eriyene kadar karıştıralım. Sütümüzü ısıtmayacağız. Ilık bir şekilde olacak. Şekeri eriyene kadar karıştıralım. Kekimizin ilk sıcağı çıktıktan sonra hazırlamış olduğumuz sütlü şerbeti kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde dökelim. Tatlımız oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırıp birkaç saat dinlendirelim. Ve tatlımız birkaç saat dinlendirdikten sonra sütü içine çekecektir, hemen hazır olacaktır. Dilediğiniz boyutlarda dilimleyip süsleyip servis yapabilirsiniz. Ben burada Hindistan cevizi ve limon dilimleri kullandım. Mevsimine göre hangi meyve kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Tatlımın iç dokusunu, yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sünger gibi bir kek tarifi oldu. Özellikle şerbetli tatlı sevenlere, hafif tatlı sevenler için gerçekten favorileri olacak bir tatlı tarifi oldu. Ve bir tarifimin de sonuna gelmiş bulunuyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.